Null Object ile oluşturmuş olduğumuz üç partlık serimizin son partında uygulamamızı tamamlayacağız. Bu uygulamamızda bir composition oluşturup daha önceden oluşturmuş olduğumuz composition'ları bu composition'ın içerisinde alarak render'ımızı alıp son halini sizlere göstereceğim. Önce ne yapıyoruz? Composition'ımızı oluşturuyoruz. Composition'ımı oluşturmam için şuraya tıklıyorum. sekiz otuzluk bir e, süreye sahip olacak bu composition'ım. Çünkü introm iki buçuk dakikaydı. Animation'ım altı dakikaydı. Toplamda sekiz buçuk dakikalık bir composition oluşturuyorum. Hemen buraya e, kurgu ismini veriyorum. Kurgunun tamamı burada yer alacak. OK diyorum. Açtıktan sonra ilk gelecek composition'ım intro'ydu. Intro'yu hemen ekliyorum. Ardından diğer özelliğimi eklemeden önce okuma kafasını şuraya taşıyorum bakın. Burada okuma kafasının gözükmesini istiyorum. Şu şekilde. Ardından animation'ı alıyorum. Taşırken bakın şurada artı olmasını istiyorum. Ve okuma kafasının tam üzerine bırakıyorum. Çünkü bu şu demek, composition bittiğinde diğer composition'ın başlamasını sağlamış oluyorum. Ve bıraktığımda bakın hemen diğer animasyona hızlı bir geçiş gerçekleşmiş oluyor. Komple bir oynatalım. Evet. Şimdi bunun render'ını hep birlikte alalım. Render almak için ne yapıyorduk? File, Export, Add to Adobe Media Encoder Queue. Media Encoder'ımız açılacak ve render işlemini gerçekleştirecek. Açıldı. Bakın şu anda iki tane kurgu var. Hemen bir tanesini şu şekilde siliyorum. Şunu konumunu ayarlıyorum. Masa üstüne aktarsın. Kaydet diyorum ve başlatıyorum. Export işlemim gerçekleşti. Hemen masa üstünden gerçekleştirmiş olduğum şöyle kurguyu sizlere gösteriyorum.
Gayet güzel. Bir dahaki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.